Merhaba arkadaşlar. Ee, İLKSAN'la ilgili sorular geliyordu. İLKSAN'dan hocam nasıl ayrılabilirim? İLKSAN üyeliğimi iptal etmek istiyorum. Göreve başladığım andan itibaren İLKSAN'a beni üye yaptılar. Ee, ben istemediğim halde diye e, atanan arkadaşlarımızdan sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar e, İLKSAN'ın sitesindeyiz. yetmiş dokuzuncu yıl denmiş. Burada arkadaşlar İLKSAN'la ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Peki bakalım arkadaşlar şu üçüncü maddeye. İLKSAN'a üyelik neden zorunludur? Dünyada örneği var mıdır? Burada cevabını bulacağız zaten. İLKSAN üyeliği Türk Medeni Kanunu'nda tanımlanan üyelik ilişkisi gibi değildir. İLKSAN üyeliği aynen emekli sandığı gibi memuriyete giriş ile eş zamanlı olarak kazanılan bir hak ve yükümlülüktür. Dünyada özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'da İLKSAN ile aynı amaçla kurulmuş, üyeliği mesleğe giriş ile zorunlu olarak başlayan ve farklı yardım yöntemleri olan yüzlerce sandık bulunmaktadır. Dünyanın en büyük üç yüz emekli fonu ve yardım sandığının on üçü öğretmen sandığıdır. Arkadaşlar şu anda İLKSAN'dan çıkmanız mümkün görünmüyor. İLKSAN üyeliğinizi iptal etmeniz mümkün görünmüyor. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında toplu sözleşme ile beraber o zamanki üyelere mahsus İLKSAN'dan çıkış dilekçeleri alınmıştı. iki bin on altı iki bin on yedi toplu sözleşme ile böyle bir madde gelmişti. Hatta çok tartışılmıştı, konuşulmuştu. Şu anda arkadaşlar toplu sözleşme ile böyle bir madde gelirse İLKSAN üyeliğinin feshi, İLKSAN üyeliğinin iptali diye o şartlar altında İLKSAN üyeliğinizi sonlandırabilirsiniz. Onun dışında sonlandırmanız zor arkadaşlar. İLKSAN üyeliğinizi sonlandıramıyorsunuz. Yani ne diyor? Emekli sandığı gibi diyor. Yani S G K gibi düşünün. Mesleğe başladığınız andan itibaren nasıl S G K'lı emekli sandığına bağlı oluyorsanız İLKSAN üyeliği de burada belirttiği gibi emekli sandığı gibi zorunlu olarak başlamakta. İlkokul öğretmenlerini ve memurları kapsıyor İLKSAN üyeliği. Ee, bunun dışında arkadaşlar yani İLKSAN'dan emekli olduğunuz zaman ayrılabiliyorsunuz. Emekli olduğunuz zaman o zamana kadar yatırmış olduğunuz paralar sizin hesabınıza geçiyor. Yani bunu bireysel emeklilik gibi düşünebilirsiniz. Nasıl bireysel emeklilikte e, maaşınızdaki kesintiler orada birikiyorsa, birikim haline geliyorsa, e, İLKSAN'da da e, bir kesinti sonucunda birikimleriniz e, orada artmaya devam ediyor ve emekli olduğunuz zaman işte bugünün parasıyla otuz yıllık görev olan bir memurun, öğretmenin yaklaşık otuz kırk bin lira civarında bir e, emekli ikramiyesine artı olarak oradan da bir para gelmekte. Peki burada arkadaşlar işte zarar ediyor mu? Toplam faaliyetleri, işte bu zamana kadar toplanan paralar, işte dönem net gelir fazlası burada denmiş üç yüz yirmi yedi milyon iki bin yirmi bir itibariyle. Burada arkadaşlar bu şekilde e, şeylere bakabilirsiniz. iki bin yirmi bir ortalaması arkadaşlar doksan yedi T L denmiş maaşınızdan, yani yüz lira gibi bir rakam kesiliyor. Sitesinde hepsine bakabilirsiniz. Bu toplanan paralarla denmiş ki on bir kalem sosyal yardım yapmaktadır. Son on yılda yüz seksen dört bin üyesine, işte burada yazıyor arkadaşlar bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon dokuz yüz elli altı bin sosyal yardım ödenmiş. Ayrıca gelir fazlası birikim yapmıştır. Bu şekilde arkadaşlar buradan ulaşabilirsiniz. Peki İLKSAN'da olup nelerden faydalanabiliyorsunuz? Bakalım burada bakın arkadaşlar ikraz var. Borç para alabiliyorsunuz uygun kredi imkanlarıyla. Kampanyalar var, anlaşmalı kurumlar var. Kampanyalarda arkadaşlar ne var? Konuk evlerinden yararlanabiliyorsunuz. Araç kampanyası var ama şu anda herhangi bir kampanya bulunmamaktadır ee, diyor arkadaşlar. Tıklayalım bakalım. Yani gördüğünüz gibi şu anda bir kampanya yok. Eskiden arkadaşlar buradan Honda araç alan arkadaşlarımızı duyuyorduk, görüyorduk. Ama şu anda maalesef herhangi bir kampanya bulunmamakta. Bunun dışında sosyal tesislerimiz, İLKSAN Sağlık Sigortası, P T T Kargo'da indirimli kargo imkanları ee, ve bir de en çok kullanılan ve en çok sorulan, işte biz bu otellerinden İLKSAN nasıl yararlanacağız? İLKSAN mesela Ankara Konuk Evi, İstanbul, İzmir, Alanya, ee, en çok yani yazın tatil için öğretmen arkadaşlarımız buraları tercih etmek istiyor. Fiyatları uygun oluyor. İLKSAN, Didim, Kartal. Burada arkadaşlar altı tane konuk evi var. Buralarda telefonla arayıp rezervasyon yaptırabiliyorsunuz.
E, bu şansınızı da değerlendirme imkanınız var arkadaşlar. Ben kullanılmasını tavsiye ederim. Şurada fiyatlarını da bahsedeyim. Mesela İlksan Didim Konuk Evi denmiş. İlksan üyelerine kişi başı yüz elli T L, kamu sivil yüz seksen T L. Ya maalesef arkadaşlar bir de şu sorulmuş. Yani aynı öğretmen evi mantığı var. Kamu ve sivile de açık yerler buralar. Maalesef ki yaz sezonunda mesela Temmuz ayında gittiniz, konaklamak istiyorsunuz. Yer bulmanız e, imkansız gibi bir şey. Yer bulamıyorsunuz bu kurumlarda. Onun için en azından iki ay, üç ay, Nisan, Mayıs aylarına rezervasyonunuzu yaptırırsanız en azından bu uygun fiyatlardan yararlanabilirsiniz. İlksan'ın konuk evinden yararlanabilirsiniz. Yoksa yaz aylarında maalesef buralarda hiç yer olmuyor arkadaşlar. Tüm yazı e, kapattıkları oluyor. E, özellikle sahil kenarında olan konuk evlerinde. Yani Ağustos'a, Eylül'e kadar yerlerin olmadığı zamanları biliyorum ben. Burada da arkadaşlar fiyatlar çocuklar için işte sıfır ya bir çocuğa bir yaşındakinden para alınmıyor. Ee, sıfır beş yaş arası çocuklar, ikinci çocuktan yetmiş beş, altı on bir yaş arasındaki çocuklardan da yetmiş beş T L fiyat alınıyor. on iki yaş ve üzeri yetişkin fiyatı uygulanmaktadır denmiş. Onun dışında arkadaşlar bu şekilde de rezervasyon e, belgeleri var. Bunları da tamamlayıp e, oralardan yararlanabiliyorsunuz. Mesela haftalık olarak da daha uygun. Mesela on bir Temmuz iki bin yirmi iki, on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki mesela üyelere üç yüz doksan lira. Üye olmayanlara da dört yüz elli lira. Yani yedi gün için yaklaşık olarak elli altmış lira gibi bir fiyata tekabül ediyor. elli beş lira gibi. Ya şu zamanda da bulamazsınız arkadaşlar. Öğretmen evleri bile yüz liradan başlıyor. yüz elli liradan başlıyor oda fiyatları. Yani o açıdan çok uygun. Bu değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani araç kampanyaları yok. İşte anlaşmalı bankalardan kredi çekebiliyorsunuz faizsiz. Bu şekilde arkadaşlar beğenmeyi ve abone